Değerli misafirler, kıymetli şehit ve gazi aileleri, bugün burada Terörle Mücadele Vatanseverleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Kocaeli Şubesi tarafından düzenlenen bu anlamlı programda bir aradayız. Darıca Bayramoğlu Kamp Tesislerinde gerçekleşen bu buluşmada protokolümüz, kurum temsilcilerimiz, şehit ve gazi ailelerimiz geniş katılımla bizlerle birlikte. Programda konuşan Genel Başkan Salih Barış, birlik ve vefanın önemini vurguladı. Bir şehit haberi geldiğinde hepimiz yüreğimizde hissediyoruz. Ancak ekranlarda şehitlerimiz bir futbol müsabakası kadar bile yer bulamıyor. Gazilerimiz gözlerini, kollarını kaybediyor, şehit ailelerimizin acısı hiç dinmiyor. Biz birlik olduğumuz sürece kimse bizi bölemez, bu vatan hepimizindir diyerek duygusal ve sert mesajlar verdi. Konuşmalarında ateş düştüğü yeri yakıyor sözleriyle şehit haberlerinin aileler üzerindeki derin acısına dikkat çeken Barış, şehit ve gazilerin toplumun kalbinde daima yaşayacağını ifade etti. Programda Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'a, Büyükşehir Belediye Başkanı Doç, Doktor Tahir Büyükakın'a, protokol üyelerine, şairlere, şehit ve gazi ailelerine, ayrıca ev sahipliği yapan Kocaeli Şube Başkanı Mehmet Fuat elli beş ve ekibine teşekkür edildi. Şiir dinletileri ve duygusal anlarla sona eren bu program, şehitlerimize ve gazilerimize duyulan minnetin bir kez daha güçlü bir şekilde dile getirilmesine vesile oldu.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürü ve yönetimine ve özellikle Kocaeli Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Fuat Elibeş ve yönetime sizin huzurunuza teşekkür ediyorum. Böyle bir program anlamlı, bizim için çok değer verdiğimiz özellikle ve şehit ve gazi ailelerimiz için bizi bir araya getirip de burada buluşmaya sebep oldukları için tekrar Allah razı olsun. Şehit ve gazi aileleri olarak biz nereye gidersek gitsek aynıyız. Bu vatan, bu toprak hepimizindir. Başka bir toprağımız, bir vatanımız yok. Öyle ve böyle mecbur savunmak zorundayız. Şırnak'tan, Batman'dan, Mardin'den, Eskişehir'den, Manisa'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan, her yerden buraya gelip de Diyarbakır'dan bütün dernek başkanlarımız, Allah hepsinden razı olsun. Daha sayamadığımız çok iller var, hazır olmayanlar ve e, maruzatını bildirenler de var. Biz Türkiye olarak bir bütünüz. Kimse bizi bölemez. Allah ülkemize zeval vermesin. Özellikle ben karşımdaki gördüğüm özellikle bu teyzeler annelerimden bir farkları yoktur. Çünkü benim annem de bir şehit annesidir. Aynı zamanda ben de bir şehit abisiyim.
Ateş düştüğü yeri yakıyor, doğrudur. Yaşayan bilir. Yaşamayan da biz ne kadar söylesek de herkes üzülüyor üzülmesine, ama maalesef geride kalan şehit anneler, özellikle babalar, eşler ve çocuklardır. Onun için Allah ülkemize zeval vermesin. Şehit ve gazi ailelerle ilgili konuştuğumuz zaman kendimizi tutamıyoruz. Mutlaka duygulanıyoruz. Başımıza geldi, hiç kimsenin başına gelmesini istemiyoruz. Nerede bir şehit haberi gelirse şehidimiz gözümüzün önüne geliyor. Kıymetli protokol, bu bir gerçektir. Niye? Biz yaşadık. Yaşadığımız için biliyoruz. Bir yerde bir şehit haberi geldiği zaman kız kardeşlerimiz, annemiz, babamız nasıl ağlıyor, nasıl haykırıyor, biz kendimizi onun ailesinin yerine koyarak bakıyoruz. Biz diyoruz ki filan tarihte başımıza böyle bir kader geldi. Kader diyelim. Şimdi bu aile de aynı bizim gibi üzüntü içindedir. Kıymetli gazilerimiz var, gözünü kaybeden, kollarını kaybeden, ayaklarını kaybeden. Televizyon kanallarında bir dakika bile geçmiyor. kırk saniye, kırk beş saniye falan yerde mayın patladı, çatışma oldu. Şu kadar şehit, şu kadar yaralımız var. Unutuyor desek unutulmuyor. Maalesef bir futbol maçı kadar bizim ne spikerler, ne yazarlar, hiç kimse konuşmuyor. Allah ülkemize zeval vermesin. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Bu ülke hepimize yeter. Coğrafi olarak, dünya olarak baktığın zaman bütün dünyada kan dökülüyor. Bu kan dökülen yerler de sadece Müslüman ülkelerindedir. Bunu nedeni nedir acaba, sebebi nedir? Sorduğun zaman coğrafya kaderdir diyenler var. Bu coğrafya kadar sadece Müslümanlar ülkelerinin içinden var. Niye başka ülkelerde yok? Demek ki biz dinimizi doğru düzgün anlatmıyoruz çocuklara, görevimizi yerine getirmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i takip etmiyoruz. Takip etsek bizim dinimizde ölmek, öldürmek günahtır. Hiç kimsenin kanını dökmek Allahu Teala hala, helal etmemiş, haram etmiş. Niye birbirimizi öldürüyoruz? Bu terör belası bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri Türkiye'nin başına musallat oldu. Ben daha o zaman doğmamıştım. Bu terör belasının yüzünde Türkiye, özellikle Doğu, Güneydoğu görmedi, duymadı, yaşamadı, bir hasar, bir zarar bırakmadılar. Özellikle Doğu, Güneydoğu'da yaşayan devleti yanında olanlar zor şartlarında, özellikle doksan yıllarında şimdiye kadar çalıştılar.